Mustafa Kemal Atatürk'ün baba soyu Aydın Söke'den gelerek Manastır vilayetine yerleştiler. Ali Rıza Efendi Manastır vilayetinin Debre-i Bala sancağına bağlı Kocacık'ta muhtemelen bin sekiz yüz otuz dokuzda dünyaya gelmiştir. Aile sonradan Selanik'e giderek yerleşmiştir. Dedesi Ahmet ve dedesinin kardeşi Hafız Mehmet'in taşıdığı Kızıl lakabı ve yerleştikleri nahiyenin adı olan Kocacık'ın da gösterdiği üzere Mustafa Kemal'in baba tarafından soyu Anadolu'nun da Türkleşmesinde önemli roller oynayan Kızıloğuz yahut Kocacık Yörükleri Türkmenlerinden gelmektedir. Mevcut bilgilere göre Atatürk'ün baba soyu Aydın Söke'den göçürülerek Makedonya'ya gelmişlerdir. Mustafa Kemal Atatürk'ün anne soyu da Anadolu'dan gelerek Rumeli'ye iskan edilen Yörük veya Türkmenlere dayanmaktadır. Atatürk'ün anne soyu Konya Karaman'dan Rumeli'ye gelen ve bundan dolayı da Konyarlar şeklinde Rumeli'deki diğer Yörük gruplarından farklı olarak bu adlanılan Yörüklerdendir.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.